Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle PES oynuyoruz. Evet arkadaşlar, lig kurduk bugün. Puan durumu, gol kralı olmak üzere. Ligimiz 28 maçtan oluşacak. 14 haftadan. Evet arkadaşlar, maça başlayalım. Bu arada adlarımızı da söyleyeyim. Benimki Ateş FC, kardeşiminki Şimşekler CF. CF nereden aklıma geldi ben de bilmiyorum.
Real Madrid'in CF'si oğlum.
Başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an bir hafta 14 hafta oynayacağız. Her haftada 2 maç olacak. Evet, başlıyoruz bakalım. İlk haftamızın gol kralı kim olacak?
Formalar.
Evet, formaları yapalım. Senin forman hangisi?
Siyah.
Siyah, benimki de sarı. Ay, kırmızı işte. Evet arkadaşlar, iki takımın da güvendiği futbolcular var.
Cristiano Ronaldo, Erling Haaland.
Davut Haaland'la Ronaldo'suna çok güveniyor. Ben
Ama Ronaldo oynamıyor arkadaşlar.
Evet, Ronaldo'su yedek.
Çünkü yere bakıyordu Ronaldo.
Evet, Haaland'a güveniyor Davut en çok. Ben de Sané'ye en çok güveniyorum. Evet, bakalım. Ben senin gol kralı olabileceğini düşünüyorum. Ümitliyim. <laughs> Evet arkadaşlar, ikimiz de şeylerden seçtiğimiz için böyle oluyor. Ve Haaland'la başlayalım.
Evet arkadaşlar, üstte bakın ne var. Skor tablosu.
Jack Grealish, Guti. Guti aldı önüne. Haaland. Direkten döndü lan.
Oo, Haaland.
Yapma be Delight. Lan dakika bir gol bir olduk ya.
Evet arkadaşlar, Haaland'ın peşinden. Yani yapıyoruz. Yapıyoruz bir işi.
Yok, bakıyorsun öyle yine mağdur, bir kere de gül ya.
Biliyoruz.
Leroy Sané bıraktı.
Sakin beyler ben de.
Kevin De Bruyne olmadı. Guti ile şimdi hani hata çıkacak.
Abi Grealish.
Şimşekler. Jude Bellingham. Evet, bastık, alamadık ya. Beyler, Guti'ye dikkat edin, çok iyisin Arnold.
Guti.
Çıkar Messi. Çok iyi. Bırak Sané'ye. Sané!
Eskiden olsa ipe dizerdi Sané.
Arkadaşlar, ben 2023'te Sané'nin oynayışımı görecektiniz arkadaşlar. Sané'nin saçı bonustu.
Zaten
Arkadaşlar 2020 bu sene gene çok iyi oynuyor ama 2023'ümün yerine tutmaz. Arkadaşlar 2023'te topu orta sahadan bir alıyordum. Jude Bellingham Neuer.
Amına koyayım, zaten 2023 yılındayız.
Mbappe aldı.
Zaten 2023 yılındayız oğlum.
Sané çok iyi.
Neden bahsediyorsun?
De Bruyne.
Oha!
Kevin De Bruyne. Evet.
Ana nasıl dedim?
De Bruyne'ın da Haaland'ın da birer golü var şu anda maçta. Sen de Haaland değil mi attı golü?
Evet.
Evet arkadaşlar. Bakalım ilk hafta ilk maçın gol krallığı sıralaması nasıl olacak?
Kesin Haaland olacak arkadaşlar. Aa, Ronaldo oynuyor mu?
Dönemedim ya. Guti. Delight. İleri vur.
Lan nasıl Grealish 7 numara giyiyor?
Çok iyi. Ah be, uzatamadım lan. Aldım aldım aldım. Pas gelmedi be.
Oğlum sen niye Kolmani'yi koydun?
Ben belki Kolo Muani'yi oynatmak istiyorum ya.
Yani bu kadar gerizekalı olamazsınız.
Evet, De Bruyne harika indirdi. Kaldırdım.
Orta. Kale.
Oğlum başka ortadan ah be. Bir de diyor orta kesin. Orada ben ortadan başka ne yapabilirim acaba?
Şut da çekebilirsin.
Oradan şut mu çekilir?
Çekilir.
Çekilir de atamaz.
Nereden biliyorsun?
Jude Bellingham olmadı.
Gerizekalı. Oha. Atamayan atalar.
Arkadaşlar ben geçen buna bir gol atmışım. Görmeniz lazımdı o golü.
Ben de buna geçen Lampard'la bir çakmışım var ya, üf.
Arkadaşlar. Benimki daha güzeldi.
Oğlum ben sana Hacı Ahmetoviç'le nasıl gol attım? Orta sahadan.
Arkadaşlar bak. Ah. Yemin ediyorum arkadaşlar bak. Top sekti, orta sahadayım. Christensen dedim lan bir dudak uçuklatan vurayım dedim. Po. Bir baktım tutamadın o yer. Şoka girdim. Tur attım evin içinde ya.
Oğlum ben de Hacı Ahmetoviç'le attım aynısını. Benimki sekmeden bir de arkadaşlar.
Aha. Benimki de sekmedi oğlum. Kylian Mbappe.
Abi senin ben beyninizi ya.
Mbappe. Mbappe de girdi aralarına.
Anasını satayım, böyle bir şey olabilir mi?
Mbappe de bu üç oyuncunun arasında iki oyuncu vardı. Üç oldu.
Ya abi salak mısınız siz?
Şimdi Lionel Messi. Messi uzattı topu.
Ya oha oha oha.
Kolo Muani orta açmak istedi, olmadı. Aldı Lionel Messi. Arnold ortaya açtı. Leroy Sané atamadı.
Arkadaşlar bu video 10 like gelirse Brawl Stars'ta kupada kasacağız.
Evet. Öbür maçı ne zaman yapacağız?
Öbür maçı yarın da yapabiliriz.
Evet arkadaşlar ya, maçlar hafta sonları olsun, evet.
Hala.
Haklı. Cumartesi pazar olacak her gün. Her hafta pardon yani.
Çünkü öğlen kardeşlerimiz de var hani.
Öğrenci kardeşlerimiz de var.
Çünkü Davut kardeşim öğrenci.
Sabahçılar da var.
Ben sabahçıyım ama. Evet. Messi. Messi aldı. Lionel Messi, Leo Messi. Bıraktı Kevin De Bruyne'a. De Bruyne aldı, açtı ortayı. Kolo Muani olmadı. Şimdi kontraya çıkacak Şimşekler.
Abi.
Grealish ayağından kaçırdı.
Oynamıyorum.
Taç Şimşekler G'nin.
Oynamıyorum ben ya.
Araya oynamak istedi Messi Acerbi. Kevin De Bruyne oynadı.
Oğlum bir tane adam var benim favorim. Gak guk guk diye kalıyor ya.
Pas.
Öyle bir tane adam var.
Jude Bellingham. Kolo Muani araya geçmedi. 2-1 Ateş FC önde. Jack Grealish içeri doğru sokuldu. Ruben Dias. Olmadı.
Of.
Evet arkadaşlar, şimdi diyeceksiniz Ruben Dias'ın orada ne işi var? Davut şu an full atak oynuyor.
Tabii ki.
Kardeşim yani. Full atak oynadığı için
AK adımı niye söylüyorsun? Aha ata ata. Tamam. Ata yapacağını biliyorum.
Matthijs de Ligt ileri vurdu. Aha, oyun dondu arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Arkadaşlar oyunda olmadı, yalan atıyor.
Aa, hayır. Vurdurtmayın, girmez.
Oğlum. Yani o kırdı kapıyı ayı. Ayı. Öküz ayı. Dana. Alırım onu.
İndirdim. Tek top çok iyi.
Bunu alırım. Bunu alırım.
Yürü De Bruyne.
Bunu alırım.
Yürü Kevin. Olmadı be.
Kevin 15-41. Evet.
Guti.
Oo abi. Saplayacağım şimdi senin o hızına.
De Bruyne geçmedi pası. Guti. Jack Grealish. Jack Grealish.
Grealish. İpe dizdi Grealish. Eskiden olsa ipe dizerdi sana. Şu an yani futbolcu gibi gözükmüyor. Şu an futbolcu gibi gözükmüyor sana.
Oo.
0 golü var.
Attı ya oğlum.
O mu attı lan? On De Bruyne attı.
Tamam, ikinciyi de sana attı oğlum.
Ha sen bir tane daha mı attın?
Yok lan. Evet oğlum, iki tane attım da ikinciyi kim attı? Onu videodan bakacağız artık. İkinci kim ya? Evet, Haaland. Ben de ikinci Mbappe attı.
Geç veriyor ben buna sinyali. Geç veriyor sinyali arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Haaland şu anda iki golle gol kralı.
Zaten maç sonu bunun çanağını kıracağım ben.
Leroy Sané.
Ah atamaz.
Dışarı.
Odayı ben kurdum yani, çok proyum. Oğlum ben de niye Ronaldo oynamıyor? Ben niye Ronaldo şu? Aa doğru, aşağı bakıyordu Ronaldo. Aşağı bakmasaydı var ya rahat 5 golü vardı bu maç.
Evet, Neuer. Evet, gene sallıyoruz.
Niye Mert Edis hesapladı?
O, attım konum gelsinler.
Ama
Gelmiyor mu? Adres versinler.
o zaten senin o şarkına var ya başlayacağım. Arkadaşlar yemek yerken bile o şarkıyı söylüyor. Demin yemek yiyorum mutfakta. <clears throat> Gitmiş ona ottun konum gelsinler diye şarkı söylüyor.
Aha. Hayır, hat-trick yaptırtmayın.
Haaland! Bu maç burada. İş.
Lan daha dur, daha ilk yarı bitmedi.
Evet sonuçlar neden bu neydi demiş Griezmann. Rossi var o. Ben Rossi alacağım arkadaşlar. Rossi ile hesaplayacağım. Sende Szymański vardı bir ara, o da kayboldu. Bu ne zaman zaten bir Süper Lig'den oynayacaksa kayboluyor arkadaşlar.
Messi dışarı. Arnold ortaya açtı. Kolo Muani dışarı.
Oğlum bu Koloman harbiden geri zekalı bence. Gerçekte kaçırıyor. Burada kaçırıyor. Etkinlik maçında da kaçırıyor. Bir 93.
Attım konum gelsinler. Adres versin.
AK Ronaldo bile 94.
Çünkü normal Ronaldo, benimki farklı. Onu yapacağını teyzem de biliyor artık.
Asi. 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 Asi Madrid.
Asi Gana El Madrid.
Böyle diyecektim zaten. Yani küfür eyleminde bir şeyim yoktu. Küfür etmeyecektim yani.
Asi, Asi, Asi Gana El Madrid.
Şarjım bitiyor, çık. Şarjım bitiyor.
Bekle. Asi, Asi, Asi Gana El Madrid.
Çocuk seni AV'lerim. Çık lan çık. Çık çık çık. Şimdi
Adi.
şarjım kaçtı?
Adi Gana El Madrid. 14.
Şarjını tam bileyim mi? Lan abi niye geçiyorsun?
Onu unutmuş olsa da koynuna sarılıp.
Bir dur ya. Aa oyun gitti, dur. Ya durduracaktım, o oyun tost makinesi oldu.
<laughs> Vurdum.
Vallahi tost makinesi oldu. Allah belamı versin tost makinesi oldu.
Evet arkadaşlar, şu an Haaland gol kralı 3 golle.
Ya ben durduracaktım.
O attığım konum gelsinler. Gelmiyor mu? Adres versinler.
He tamam. Tablet kafayı yedi.
Attım.
Vallahi girmiyor, Allah belamı versin.
Adres versin.
Vallahi girmiyor, aha. Kendiliğinden bir şeyler yapıyor.
<laughs> Aha Davut'un tablet gitti.
Aa. Tümünü kapatsam mı? Ya oğlum ne olacak? Heh.
Hadi kardeş ya. Kurumuş yol ağzım.
Bir durduracak mı?
Bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Kimi soktum bakın göreceksiniz.
Ronaldo'yu.
Evet oğlum, Cristiano iş başı.
Jack Grealish. Ronaldo'ya 5 numara giydiren koca yürekli Davut Bey.
Çünkü şey giriyor ama. Grealish giriyordu lan.
Grealish giriyordu.
Yo. Giyiyordu. Hayır oğlum, Ronaldo 7 giyiyordur.
Attım konum gelsin. Hayır oğlum Ronaldo 5.
7.
Göreceğiz.
Nasıl oğlum ya?
Jack Grealish yedi.
Tam da oğlum Grealish çıktı.
Lan ne alaka oğlum? 2 tane 7 numara mı olur bir takım?
Tam da oğlum. Benim normalde Ronaldo'm 7 giyiyordu.
Ha 7 giyiyordu. Ronaldo normalde de 5 giyiyordu. 7'yi kim giyiyordu?
Nereden biliyorsun lan?
Messi giyiyordu.
Yes.
Vallaha.
Sevdir.
Ha 7'yi bir ara Kim Min-jae giyiyordu.
Kim J'den aldım.
Onu da Haaland'a vermişti.
Ya yürü git lan.
Allah çarpsın bir ara Haaland ondaydı.
Her şeyi sallıyor ağzına. Yürü git lan.
Yemin ederim bak. Bir araydı ama.
Bir araydı ama. Kim Yiyeceğiniz zamanında mıydı amına?
Ya.
Kim Yiyeceğiniz zamanında ona bakarsan Ronaldo. Ronaldo da 2 numaraydı. Abi. Avcı. Avcı.
Hocam ne offside?
Offside lan. Kabak kabak.
Oha ne kaba abi git.
Yürü git ayağın. Ayağın arkada işte.
O zaman ayağın önünde diyeceksin. Kabak demeyeceksin. Ya oyun.
No more.
Uf. Oy markete gittin o yer.
Attım onun gelsinler.
Ele.
Hadi çocuklar.
Çevir aslan.
Attım yine ettiler.
Oo. Aa, ayağım kırıldı.
Oğlum ben bu sana hiç çiftli yapmadan bırakmam bu maç. Bunu ameliyata göndereceğim.
Ne yapmadı? <laughs> Yok ya.
Sürgün var mı sürgün? Sürgün var mı sürgün?
Yok.
Arkadaşlar ağlıyor.
Bizim lig normal lig.
Ağla ağla ağlamazsan olmaz.
Çıkardım.
Ağla ağla ağlamazsan olmaz.
Ya bir sus.
Ağla. Arkadaşlar yorumlara yazın. Şey olsun mu? <laughs> Sürgün olsun mu olmasın mı?
Attım. Aa!
<laughs>
Çok kaldırdım ya.
Hey, hey.
Lan be. Çok kaldırdım.
Beni bekle dostum. Bekliyorum dostum. Hey, hey.
Tamam bu yok.
Oo hocam bacak gitti.
Yürü git, kaymadım bile, abart.
La bir git, nerede kaymadı?
Ama değmedi, adamın ayağı değmedi oğlum.
İlk yarı bitti.
Görüyorum.
Evet sen de Haaland atmış, ben de Kolomani Mbappe.
3 halan. Ben de hep halat halat halan.
Hala hala hala.
Halan halan halan.
Canım canım canım.
Bana bir de ki ne işin var?
Ne işin var?
Yengem. <laughs>
Hop. Hop.
Oğlum bak indiririm seni.
Tiki taka.
Beleş, beleş, beleş.
Tiki taka.
Arkadaşlar beleş. Abi beleş abi.
Leroy Sané. Evet arkadaşlar, Sané Haaland'ı geçecek ama. Oğlum o Sané bugün Haaland'ı geçecek.
Evet arkadaşlar.
Bugün geçemedim, yarın geçecek.
Evet yine sallamasyon, atraksiyon.
Döndü. Oğlum motivasyon. Lan ne oluyor?
Oh. Bravo Messi.
Oğlum motivasyon. Her günüm atraksiyon.
Allah'ın motivasyon. Her günün peçetesyon.
Uy. Ah be, araya atsaydım var ya.
O sırada Eagle 5 peçete yiyorum.
Ne alacağım ki ben topu şimdi?
Eğer bir şey etiketleyin görsün abi. Hani Eagle 5.
Oğlum motivasyon.
Allah'ın lomparsiyon. Aa.
Ateş FC. Şimşekler FC.
Şimşekler FC.
Ay Şimşekler CF.
Bu harbiden bak.
Oğlum CF ne ya?
Sana ne lan? Real Madrid'in şey değil mi? Sana ne? İstediğim ad koy.
Lan Real Madrid CF mi?
Real Madrid CF. Oo abi ya. Vallahi ya.
Embo.
Hayır oğlum, analığım kaydı benim.
Ya
Allah belanı versin, Allah'ım kendinden böyle geriye attı.
bana ne? Mbappe.
Ben şimdi onu göstereceğim.
Yapıştıran Z. Kylian. Kylian. Takımlara Kylian.
Benim sende bir videom var. Bir şey. En popüler videon hatta. Söylerim görürsün yani.
Ben de anneme söylerim.
Neyi söyleyeceğim?
Kylian. Yerdeyiz arkadaşlar. Ettiğin küfürleri.
Söyle lan. Çok mu korkuyorum amına?
Aha atacağım arkadaşlar ben bunu. Hatta bir adamla atacağım. Çok sever bu kişiliği.
Sana sana. Sana.
Aa oğlum bacağım acıdı.
Sana arkadaşlar.
Al ulan motivasyon.
Oğlum bak analığım ne yapıyor ya?
Bana ne oğlum? Senin elin yapıyor.
Bak bak bak.
Ama benim elim yapmıyor. Senin elin yapıyor sonuçta.
Okey analığım.
Sen ne anlatıyorsun be abla?
Oho, saplayacağım Mbappe'ni şimdi be.
Çolomani. Ne yapıyorsun Çolomani? Çolomaniye.
Ya abi saplayacağım anamı harbiden.
Çorumaniye.
Küfür edeceğim şimdi. Bir küfür ederim.
Hayatını yamulturum.
Sinan Engin'e tükürleyin de görsün.
Al ulan motivasyon.
Vallahi çıktı, Allah belamı versin ki uygulamadan çıktı. Yemin ederim uygulamadan çıktı. Allah belamı versin ki tuş başlıyor.
Ay! Oğlum çıkıp çıkıp durma.
Ya ben mi çıkıyorum ya?
Davut'un tablet yine bozulmuş. Hayır. Küçük enişte gel lan buraya. Hayırdır oğlum. Ben tek Messi olabilir bu hikayede. Dida.
Oğlum bak vurmasın, döveceğim şimdi.
Al ulan motivasyon. Her günü motivasyon.
Ya abi beynini seveyim ya.
<laughs> Çocuk yanlışlıkla gol atıyordu lan. Lan yanlışlıkla gol atıyordun Davut.
Biliyorum ama ben kısa tuş vuruşu yapacaktım arkadaşlar.
<laughs> Yanlışlıkla dışarı attın, gol atıyordu. Çek lan ayağını.
Ya o saplayacağım şimdi, çıkmam.
Bak oyunun post makinesi.
Benimki direkt hesap makinesi. Sayılardan çekilmiş bir video.
Hadi be, döndüm vurabilseydim.
Tabletin kaynağı Sinan Engin'in gözü açtı. Ya başlayacağım anamına sana ama.
Hadi be.
Bir küfür ederim.
Kolo Muani. Kolo Muani. Gözlerim kötü görüyor, ben kör müyüm? Nahçıvan'da doğdum ben. Çıktı ya.
Arkadaşlar Emrecan'ın haklısı.
Evet, maçı ben yendim.
Yo, yenmedi.
Çıkarsa ben yenmiş sayılıyorum.
<laughs>
Yani 3 puan.
Ay dur oğlum. Arkadaşlar ben kazandım. Yoruma da herkes yazabilir.
Ah, kazandım. Zaten maç 6-3.
Ne? Oruç.
Devamını getir.
Oruç dedim, oruç. Oruç.
Oruç. Evet arkadaşlar, yazıyoruz puan durumunu.
Arkadaşlar geçen bu annem mutfakta demiş ki ekler seni bekler.
Ateş et. Evet, Davut'a yazmayacağım.
Ekler seni beklerler.
Evet, gol krallığı Haaland 3.
Haaland 3. Mbappe 2. Kolo Muani 2. 2.
Ya benim tablet.
Evet arkadaşlar, devamını da yazıyoruz. Kolo Muani 2. Sane 1. De Bruyne 1. De Bruyne 1, bir dakika. 4, 5, 6. Tamam, 3 de Davut attı. 6, 3, evet. Evet arkadaşlar, puan durumu ben 3'üm. Davut 0. Yani ben birinciyim.
Sana da sokarım, benimkine de sokarım ha.
Gol krallığı Haaland birinci, Mbappe ikinci, Kolo Muani üçüncü, Sané dördüncü, De Bruyne beşinci.
Ben bu AK belgeyi niye aç?
Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.